Arkadaşlar bugünkü videomuzda arabamızın üzerindeki sanayi tozlarının yapmış olduğu, Almancası Flugrost yapmış olduğu tozları özel ilacımızla sıkıp nasıl ortaya çıktığını, nasıl kaybolduğunu, nasıl temizlendiğini sizlere göstereceğiz. Gördüğünüz gibi buraya ilacını sıktık, böyle turuncu bir rengini alıyor. İlacını sıktıktan sonra gördüğünüz gibi arabamız böyle üzerindeki Flugrostlar böyle otomatikmen çözülüyor. Evet. İlk başta motor kaputunu gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha ilacını buraya hiç sıkmadık. Hiçbir şey gözümüzle göremiyoruz. Birazdan şimdi ilacımızı sıktık mıydı? Gözle görülmeyen küfler diyeyim, sanayi küflerinin oluşturduğu küfler gözükecek. Gördüğünüz gibi ilk başta hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ilacımızı sıkalım. İlacımızın ismi sonax. Gördüğünüz gibi ilacımız burada. Arabamızı şimdi komple ilaçlıyoruz. Evet arkadaşlar, tüm arabamızın her tarafını küf çökücü ilaçla ilaçladıktan sonra yavaş yavaş küflerimizin çözüldüğünü görüyorsunuz. Şu şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi gözle görülmüyordu. İlacı sıktıktan sonraki oluşan durum bu şekilde. Sanayi tozlarının bırakmış olduğu arabanın üzerindeki minik minik küfler. Gördüğünüz gibi. İlacımız asitsizdir arkadaşlar. Boyaya kesinlikle bir zarar bırakmıyor. Şu şekilde arabanın her tarafında Flugrost, yani ufak küflerin yapmış olduğu etki. İlacımızı sıktıktan sonra beş dakika bekliyoruz. beş dakika bekledikten sonra ister elinizle ister otomatik yıkama makinesine girerek arabanızı yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Yıkadıktan sonra vaktiniz varsa üzerinden poliren ya da wax yaparsanız daha etkili olacağını görürsünüz. İlaç sıkmadan önce hiçbir şey görükmüyordu. Gördüğünüz gibi ufak ufak küfler İlacın değdiği yerlerindeki küfler bu şekilde kayboluyor. Şuradaki görmüş olduğunuz küfler ilacın etkisiyle çözülüyor. Genellikle kapıların altlarındaki süpürgeliklerin olduğu yerler görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada gösterelim. Buradaki küf şöyle üzerinden gittik miydi çözüldüğünü görüyorsunuz. Bu küfler sanayi bölgesinde olan bütün arabaların üzerinde vardır. Elinizi şöyle arabanıza sürttüğünüzde pütür pütür hissedersiniz ama gözle göremiyorsunuz. Kanser gibi de bir yere oluştu muydu komple arabanın her tarafına yayılıyor. Önlem almazsanız gördüğünüz gibi bu arabadaki gibi her tarafı Flugrost olur. İnşallah bu arabayı da küflerden, flukroslardan temizleyerek kurtaracağız. Evet, ilacı sıktı. Sıktıktan beş dakika sonra yıkamaya girebiliriz. Boyanıza hiçbir zarar vermiyor. Yavaş yavaş yıkamaya gireceğiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız mutlu oluruz. Evet, şimdi arabamızı yıkamaya doğru alabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızı otomatik yıkamaya aldık. Flugrost ilacımız aynen bu şekilde yıkanarak arabamızı temizlemiş bulunuyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz. Önce ıslatıyor. Flugros'un nasıl aktığını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi küflerin, Flugros'un aktığını, kaybolduğunu hissedebileceksiniz. Küf çıkartma videomuz bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmından veya özelimize yazarak, Göktv kanalına abone olarak sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Kazasız belasız sürüşler diliyoruz.